Sana ne abi? Bundan sonra biz çekelim, sen koy.
Böyle duracak gibi. Sanki güzel olacak şöyle.
Çekiyor musun abi?
Sanki çekiyor.
Sen yap. O kayda almamışım abi. Bak bak. Çekmemiş mi? Abi sen verdin, çekiyor dedin.
Diğer ismini sayamadığımız birçok efelerimiz, Allah razı olsun, vatandaşlarımız, büyüklerimiz, memleketin Yunan işgalinden kurtuluşunda çok ciddi emekleri geçmiştir. Terlerini, kanlarını, canlarını ortaya koymuştur. Hepsinden Allah razı olsun. Emeklerinden dolayı, katkılarından dolayı, vatanın kurtarılmasında gösterdikleri fedakarlıklarından dolayı biz de inşallah onlara layık olmak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Onların o günkü emekleriyle, ortaya koydukları fedakarlıklarla biz bugünleri yaşayabiliyoruz. Allah onlardan razı olsun.